Arkadaşlar. <laughs> Neyse böyle gireyim dedim. Ona. Ona. Ha, geçen oynadım. Buradayım. Biraz onun animasyonları falan var. Aa, dur, ses kız. Ses kız. Evet, bunu açın. Ha, ses. Hı. Tamam. Oh. <laughs> Allah aşkına. Kayıt. Bak. Yaptık hocam. Bak be. Hayır. Sıfırla basak gerek. Nasıl düştüm bilmiyorum. Allahu Ekber. Selavat billah. Değil. İmar. Oradayım gör. Mi? Elimde silah gözükmüyor. Fark ettiniz mi? Vara gittiniz mi? Hmm, bu arada Roblox oynayan var mı? Var. Varsa gelsin beraber oynayalım. Çok istiyorum ya. Kimse yok ki. Hiç arkadaşım yok. Hep evde tek başıma. Bir de geçenlerde kuzenime gidiyordum. O şeydi. Geçen kuzenime gittim. Hiç. Checkpoint almadım. Evet. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Dur. Oğlum. Hah. Kurtuldum. Hocam. Ya burada açma. Nasıl açmayacak? Açmayacak. Yok yazamayacak. Ha. Hay, burada değil, burada burada bir şey yaramıyor. Anana. Ya ne yapıyorsun? Kod yok, kod bilmiyorum ben soruyor. Ay. Abi ben zor. Bu animasyonlar çok güzel. Animasyonlar niye bu kadar güzel? Animasyon. Neyse. King. Evet, I am king. Tutuş doksan. Ha ha ha. What the hell oldu? Hayır. Hayır. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Yap kayıyor. altmış yetmiş. Hayır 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 hayır. Hayır. Çıkıyor. Ah, kötü attım. Kötü attım. Kötü attım. Baba. Block stock. Ana. What the hell?
Ha, ve burada balerin olabiliyorsunuz. Şöyle balerin, balerin, ana balerin. Bacon baba. Bacon baba, bacon. Bacon baba baba. Bacon baba. Bacon, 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 bacon. Hadi, hadi, hadi. Canım kardeşim. Aa, ne oluyor? Kokuyorum. Hoppa. Sustum. Susarsanız sıkırsınız. Ee, ha, şuradan ip at ya, yeter ama ya. Tak. Hoppa. Patu. Allah. Hmm. Hmm. Attım. Gördünüz mü babayı? Gördün mü? Sustum. Hayır ya. Gitti. Bizim kaybolur deyince gidiyor. Sen de alışırsın. Neredeyse yüzdeyim. Vay, zorlaşıyor arkadaşlar. Evet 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 doksan yedi. Çok az kaldı. Neredeyse orada. Şurada neredeyse orada. doksan yedinin altında. Şurada. Hop. Döndü. Hmm. Höt. Hmm. Kokuyor. Höt. Höt. Ananı babana. Bacına. Ya. Hoppa. Ben evime giriyorum. Öyle mi?
Biraz kulaklarınız birazcık ses gelmiş olabilir birazcık. Gerçek söylüyorum. Hangi oyunlar oynayalım veya oynuyorsanız hangi oyunlar oynayak? Bır bır. What the what? What? What the what? What? Hayır. Ee, Bismillah. Hoppa. Aa. Ne diyor? Kod. Oha, bunu kim yazdı? Hiç yazın. Ve arkadaşlar bitti. Böyle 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 böyle. Bitirdik. Nereye? Böyle. Bla bla bla. Efe aman efendim. Şey, ben Brookhaven oynamıyorum. Valorant oynamıyorum. Ben size söyleyeyim. Bakalım. Bir saniye bir şeye bakacağım. Ya, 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 siz boş. Of. Haydi başladık. Oy. Ne tutuyorum? Ha, birden küçük bir alıştırma olur. Hop, ben, ben onu nasıl yapayım? Uy. Allah. Olmadı daha doğrusu. Hoppa. Hoppa. Ne oluyor? Bir şey diyor. Size duyuyor musunuz? Lütfen buradan atlıyorsun. Tırmanacağız mı? Ben şuraya kum diye atlıyorum. Şöyle tam ortasından. Ay. Ey yo. Ablalar çok basit. Gidip geliyormuş. Şak şak şak. Itadori, Itadori. Öz kardeş ve kardeşim. Motoları e, e, şey anlaşma yapıp maymun kurbağaya dönüşen o kardeşimiz.
Bu çocuk beyin bir rivayete göre bu çocuk. Yeah, hoppa. Koy. Kutu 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 kutu. Şimdi şuradan gidiş yokmuş. What? Hayır. Ya ya bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ya bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hadi speedrun, speedrun, speedrun. I'm speedrun, I'm speedrun, I'm speedrun. Hu, hu. Ya bu ne? Ay. Ama ben bulmayayım. Ters ters tutacağım. Bin. Çocuk bin. Ya bir geçemedim. Hmm, bizim o. Ne diyor burada vakit geçirmek. Woohoo. Woohoo. Hoppa. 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 Hey George versin. <laughs> Ya ben paslanmışım. Hadi bu birinci dünya sizinle bitirek. Hoppam. Çok basit. Benim olmaz. Öldürmedim işte. Hoppa. Ama nasıl nasıl indirdiğimi birileri biliyor. Ben indiren de var. Sevdiğim kuzenim. Arkadaş dedi. Arkadaş dedi. Hop. Hop. Bence ben birinci dünyadayım. Hmm. Hadi sizle çıkalım bu dünyayı boş verin. Neye giyek? Neye? El topu.
Berdan'ı mecbur olduğum için böyle giriyorum. Ve ben yanlışlıkla çok önceden girdim, şuraya bakın. Şu an hala girmedim. Hatta hesabım neredeyse. Galiba yoktu çünkü bu hesabı geri aldım. Goal Kick Simülatörü yok. Oynayalım gerçek. Ben beş dakikada gelişirim ben. Evet, kulaklık mı gidiyor? Bakayım. Alo kulaklık. İsmail'den kulaklık. İsmail'den. Kakırgım kaldı kakırgım. Koyalım buradan. Ay. Hay senin atacağın topa. Ayağa çıkıyorum. Bu yeah. Koydum. Oy dur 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 kız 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 kız. Ne oldu? Daha bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Ha. Bir kere girmişim, çok az oynamışım. Anne uyandın. Aman uyandın diyor. Ay yapacağım şey. Günaydın. Oy ya bu çoktu. Ha. Hı, hı, hı. Gitme, gitme, gitme. Allah. Ya atacağın topa tüküreyim ya. Buradan şöyle vurabilir mi? Ben de şöyle koysam abi. Yok benimki gitmiyor, pardon. Dururum. Artık. Ya oğlum atacağım. Buradan net atarım. Puh. Ya baba biliyor ya. Baba biliyor. Usta. Penaltıyı kullanıyor. İsmail Hamza. İsmail Hamza. Önünde çok fazla kişi var ha. Ne yapıyor? Neler yapıyor? Neler? Senin atacağın. Ayağına tüküreyim. Merhaba Elif. Ya bizim Çınar var. Hmm. Tennis ball. Ama mıydı çanta? Ah baba geldi baba. Baba. Tamam. Tamam. Gözükmüyorsa tenis ball'dur. Merhaba Elif. Kolum saman çok güzel. Allah Ekber. Ya yapacağınız ne? Böyle gel.
Direkt Trasat. Bam bam bini gözüyle. Uhu. Koydum. Koy. Vur artık. Evet, sen atacaksın topa. O atıp sevgen benimki var ya. Hayır. Vay. Ben de eskiden şey o. Hiç vuramaz. Bundan bir gözü. Aa. Bir sıfır atıyorum. Nasıl bir bum bum bini o bak ceza sahası. Ama bu. Bam bam. Bit bitti. Hmm, isabet. Ay isabet. Ne oluyor lan? Müzik çaldı. Nereye kulaklığın şarjı gidiyor. Puh. Gördün mü? Bu abinin eski yerden bir ben koyayım. Puh. Uy. Buradan rahat giriyor. B I M C. Bir de kaleden kaleye gelir mi? Kaleden kale. Hadi be. Ama isabetim çok kötü. Ver hepsini isabeti. Balonumda bir. Strange. Buradan sonra niye bir balon yapıyorsun? Ne durumda hatırlayacağım. Ha. O Cemil. Ne var? Bum bum benim. Şuradan açsam. Ha. Uy. Yeah. Puh. Yeah. Yolda top oynuyor. Biz. Oy. I am Steve. I am Steve. Park. Ben buradan girer girer. Bence girer. Hadi. Hadi. Denek. Deneyeceğim. Deneyeceğim. Puh. Ya. Az ama güçlü vurmam lazım. Ama doksan iki. Çok güzel. İsabetsiz.
Ee,
Aa, gittim.
Allah. Sessiz olur musun?
Bana mı? Sana ne ya? Sana ne? Allah Allah.
Tek sen oturmuyorsun.
Her yaptığım bir şey. Kes sesini be. Yeter ya. Ben de insanım.
Ben insan değil misin dedim.
Sana ne? Hiçbir şey yapmıyorum sana.
Ben rahatsız oluyorum.
Git buradan o zaman.
Sen geldin.
Aynı şey mi? Yani rahatsız olan sensin.
Hmm, anne sen çok suçlusun. Sen iyilik meleğisin anne. Hoppa. Ve ya bir türlü girmez mi? Hı? Allah. Ben aç değilim.
Ne yemek?
Çikolata ekmek yedim.
Hamza hadi dedi.
Ben aç değilim.
Hani? Yemek yiyin çabuk ol. Hamza elindekini bırak sofraya.
Tamam. Of, her gün çok kısa kesildi. Niye bak?